Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BİM'den aldığımız drone'un kutu açılımını yapacağız. Evet, hemen başlayalım. Bıçağı. Evet, bıçağa gerek yok. Boş verin. Burada zaten şey var. Şöyle.
Biz videodan önce çentik açmıştık zaten.
Hemen.
Daha kolay açılsın diye. Evet, bakalım göründüğü gibi mi?
Galiba da.
Evet.
Hemen.
Arkadaşlar bu arada e, baya hiç kendimi göstermedim galiba bu saçla.
<laughs>
<laughs> Evet.
Tersten mi açılıyor acaba? Evet, şimdi açalım şuradan.
Evet, şimdi açalım.
Abo tersmiş. Şöyle çevirelim. Galiba ters açtık az önce. Burada. Bu sefer böyle mi ters? Hiçbir şey anlamadım ben.
Ters böyle ters, böyle ters.
Lan hangi taraf doğru? Şükür.
Evet arkadaşlar, drone'umuz böyle.
Gördüğünüz gibi drone. Şurada şöyle katlanmış katlanmış bir şekilde, yani küçük zannetmeyin. Katlanmış bir şekilde. Ee, şu kumandası arkadaşlar. Şunlar korumaları.
Drone, drone nasıl çıkartacağız?
Galiba şu şarj aleti, evet arkadaşlar.
Şunlar korumaları.
Evet.
Her birine birer tane. Evet. Hemen kaydedelim.
Drone çıkartmaya çalıştım ama olmuyor.
Drone'u.
Dur dur öyle yapma dur. Lan. Evet, gördüğünüz
Evet arkadaşlar, sonunda çıkartabildik.
gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi. Şuradan açılıyor.
Oradan mı? Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çıkartılıyor da ben çıkartamıyorum. Evet, hemen şöyle şuraları açalım. Şöyle şöyle. Şurada şöyle. Şunu da şöyle açalım. Da böyle açılsın.
Gördüğünüz gibi drone böyle.
Gördüğünüz gibi drone böyle arkadaşlar. yedi yüz yirmi p kamerası var. Şurada gördüğünüz gibi.
El hareketleriyle video ve kamera da yapabiliyor.
Yani gördüğünüz otomatik pilot falan da var. Yani gördüğünüz gibi pilot böyle. Çok güzel. Hemen korumalarını da takalım.
Evet. Şu deliklerde galiba.
Ters ters. Şöyle.
Korumaları ben takayım mı?
Tak. Ulan drone'un her parçasını puzzle gibi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hmm, şunu tak. Drone'umuz, uç, drone'umuz uçmaya hazır. Ama şu an uçuramayacağız.
Al yarısını takmam.
Böyle korumalı görünümü.
Drone. Aynen.
Şurada da açma kapatma düğmesi var.
Gördüğünüz gibi drone görünüşü böyle arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir drone. Benim çok hoşuma gitti. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar.
Çok güzel, minik.